İtopya'dan son sistem donanımlarla donatılan özel yapım güzel görünen böylesi kaslı bilgisayarları satın alabileceğiniz gibi aynı zamanda herkese hitap eden oyuncu bilgisayarları da bulmak mümkün. İtopya ikisi biri sunar. Merhaba, ben Mesut Çevik.
Merhaba, ben Enis Kirazoğlu.
Yani şu anda ikisi biri Enis kılığında sunuyorum. Dikkat ederseniz saç sakal dağılmış durumda. Hiçbir şekilde böyle harabeye dönmüş. Mağaradan yeni çıktım ve geldim. Yani
Ben de birazdan Mesut Çevik gibi sunacağım arkadaşlar ikisi biri. Çünkü boş konuşacağım birazdan. <laughs>
şu anda ikisi biri ilk defa böyle uzaktan çekiyoruz. Yan yana diz dize değiliz.
Evet.
Alınan önlemler gereği ben Enis'ten uzak durmak istedim yani açık söylemek gerekirse. <laughs> Dedim ki dostum böyle olmayacak dedim yani.
Doğru. Doğru bir karar.
Geçen programdan sonra boğazımda bir yanma, bir ateş.
Şey?
<laughs>
Ne yapıyorsun peki abi? Dışarı falan çıktı, alışveriş için çıktığın oluyor mu? Nasıl hallediyorsunuz işleri ya? Nasıl gidiyor hayat evde?
Şimdi abi biz bir iş bölümü yaptık. Eşim çıkıyor.
<laughs> Bizde de.
<laughs> Vallahi geçen şey oldu ya. 14-15 gün olmuştu. Eşim gitti. Dedi ki ben gideceğim. Dedim emin misin? Gideceğim dedi. Ailemiz için bunu yapmam lazım. Yoksa açlıktan öleceğiz. <laughs> Tamam dedim o zaman. Ben evde çocukla beklerken sağ olsun gitti geldi.
<laughs>
Abi çok tedirginlik verici bir dönemden geçiyoruz yani. Evden çıkmıyorum ben. 20 gün oldu herhalde. Yani ofise gitmiyoruz. Ama çalışmaya devam ediyorum. Videolarımız çıkıyor. Kanal çalındı bu arada biliyorsun.
Evet, zaten ona geleceğim.
<laughs> Evet.
Ona geleceğim.
<laughs> Yani koronadan daha tedirgin edici bir an yaşadık. <laughs> Dedim ki korona olaydım daha iyi dedim ya.
Yani <laughs> senin için hayat dijitale geçti derken bir anda dijitaldeki emeğiniz de çalındı yani resmen.
<laughs> Abi ben sorunları anlattım, bir video attım insanlara. Dedim ki arkadaşlar böyle bir problem yaşadım. Altına bir yorumlar var. Bazı insanlar iftira atmışlar. Kanal kapandığında geçmiş olsun dilekleri yerine video açıp hakkımızda ileri geri konuşmuşlar. Bir de o var. Ben de onu konuşmak istiyorum. Ama hayat abi gerçekten şöyle iyi. Hayat evde iyiymiş ya Enis. Ben alıştım sanki. <laughs>
Abi şu an tabii ya çok enteresan bir şey. İnsanoğlu acıyı hep beraber yaşadığımız için ya kimse mesela psikolojik olarak tabii yıpratıcı bir süreç. Evde kalıyorsun sonuçta, onun bir yıpranma süreci vardır ama hani gülüyoruz, eğleniyoruz, muhabbet ediyoruz. Yani sanki hayatı bir şekilde kendi kafamızda rutine oturtmaya çalışıyoruz. Yani çok ilerisini düşünmeyip böyle kafayı yeme sürecine gelmemeye çalışıyoruz. Vallahi çok hızlı adapte oluyor ya insanoğlu. Her şey bu kadar hızlı adapte oluyor. Sana bir ay önce söylesem böyle bir şey olacak, evden çıkmayacağız diye. Herhalde birçok felaket senaryosu kurar insan kafasında böyle bir durum olsa ama şu an herkes bir şekilde rutinine bağlamış bilmiş durumda yani. Ama nasıl olacak ben de merak ediyorum.
Abi ben bundan sonraki süreci şöyle düşünüyorum. Yani birincisi hani aşı bulunacak, hemen biz böyle 2 aya aşı bulunmasını bekleyen bir kitle falan var. Bilim insanlarına sorduklarında bilim insanları böyle şaşkınlıkla izliyor. 2 ay hani dünyada aşısı bulunmamış bir sürü virüs var diyorlar, tamam mı? Hani bunu niye hemen 2 ayda aşı bulabiliyoruz mesela? Hani moral bozucu olmasın ama bence nasıl bir dönem olacak biliyor musun abi? Bir ay sonra, bak bir ay sonra hiçbir hükümet bu kadar şeye dayanamayacak. Diyecek ki abi çıkın dışarı.
Yani yanında arkadaşın düşecek. Devam edeceksin abi otobüste böyle. Onu bir sonraki durakta dışarı atacağız. Devam. Hani falan diye. Ben artık <laughs> olayın böyle olacağını düşünüyorum.
Devam diyorsun ya.
Alışmak gerekecek herhalde bu sürece. Yani bu böyle de gitmez abi.
Ya sıkıntı zaten şu anda ya şimdi en büyük sıkıntı zaten sağlık sisteminin tüm dünya bazında çökme ihtimali ya.
Ne kadar yani.
Şu an aslında herkes onu önlemeye çalışıyor.
Evet, evet.
Yani kontrol altına almak demek virüsü komple yok etmekten ziyade sağlık sistemini aslında bu şekilde çökmeyeceği bir yapıya kontrol altına almaya çalışıyorlar. Benim de merak ettiğim kısım işin tabii bilimsel boyutunu bilmediğim için yani aşı ne zaman bulunur bunu bilmiyorum. Virüs ne zaman gider bunu da bilmiyorum. Beraber fikir üretiriz ama çok boş olur.
Evet.
Benim merak ettiğim konu işin ekonomik olarak ülkelerden ülkeye nasıl değişeceğini merak ediyorum ben. Yani çünkü şu an gerçekten çok ciddi sıkıntı olan insanlar var. İşten çıkarılanlar var, iş bulamayanlar var. Geçen işte yani İşkur'la alakalı bir şey izledim mesela. İşkur diyor ki yani bize geliyorsunuz ama iş yok diyor. Yani size paslayabileceğimiz bir özel sektör yok şu anda gibi bir durum vardı. Hani iş bulunabilecek durum da yok ortada. Bu uzun vadede bayağı büyük ekonomik sıkıntı yaratacak insanlarda.
Abi şimdi ülkelerden ülkeye nasıl etkilediğini net bir şekilde görüyoruz. Yani çok konuşmaya gerek yok. Etkilenmeye başladık. Yani zengin ülkeler vatandaşa çok büyük destek paketleri açıkladı ama elinde olanağı olmayan ülkeler bu destek paketlerini açıklayamıyorlar. Şimdi şöyle bir tezat oluşmaya başladı. Ben Twitter'da bazı paylaşımlar yapıyorum. Ben aslında hiç durmuyorum Twitter'da. Can sıkıntısından sürekli bir şeyler paslıyorum oraya ama halkın bir kesimi bana tepkili. Yani orada insanlar şunu söylüyor. Abi evde kalalım. Tamam iyi hoş sen evde kalıyorsun. Anladık evdesin. Anladık yani bunu.
<laughs> Anladık lan sen evdesin.
Okey. Abi bizim çıkmamız gerekiyor yani ne yapalım?
Evet.
Benim para kazanmaya devam edebilmem için bu işin dönmesi için çıkmam gerekiyor.
Aynen öyle.
Ben evde kalamam diyor adam. Haklı. Geçen minibüsçü işte bağlanmıştı. Adam diyor ki ben evde nasıl kalayım diyor. Ben günlük yevmiyeyle çalışan bir adamım diyor. Abi o adam kalamaz. Ha şimdi şu da var. Mesela sen kalabilirsin ömür boyu. Neden? Abi oyun dünyası bir şekilde hareket ediyor tamam mı? Ama ben de kalamam Enis'ciğim.
Etmiyor.
3 ay sonra millet elektronikten alacak parayı bulamazsa eğer <laughs> benim de bir şey anlatmamın pek bir anlamı kalmaz.
Abi oyun dünyası da etmiyor ki hareket. Mesela şu an ben sana söyleyeyim bak Eylül'e kadar oyun oyun çıkmayacak.
Ha bir de o var.
Ya şu an son oyunları gördük yani. Bundan sonra çıkacak oyunların hepsi böyle daha dijital, küçük bütçeli falan. Yani büyük oyunların hiçbirisi Eylül'de geçmezse bu olay Eylül'de de bir şey çıkmaz yani. Çünkü hani adamlar dağıtım yapamıyorlar. Alacak kitle yok. Kutulu oyun kimse almaya gitmiyor. Dijitalde hala çok büyük bir pazar var falan. Yani kutulu oyunda da çok büyük bir pazar var falan. O yüzden oyun sektörü de 6 aya falan <laughs> yani bayağı çöker böyle giderse yani. Çok global bir kriz var burada.
Yani şeyi de gördük. Ne kadar kofti bir dünyada yaşadığımızı, dünyanın en zengin, en süper gücünün bile aslında tamamen kağıttan olduğunu görmüş olduk. Yani en ufak bir şeyde yıkıma uğradılar. Çünkü burada şöyle bir durum da var abi. Amerikan ekonomisine bakıyorsun, borsası çöktü. Çünkü sanal bir para vardı orada. Şimdi insanlar şirketin değerine bakıyorsun. Microsoft 1 trilyon dolar oldu diyoruz. Apple 1 trilyon dolar oldu diyoruz, tamam mı? Ama adama desen ki tüm mal varlığını sat, öyle bir para yok zaten adamda. Yani <laughs> şişirilen bu dünyadaki dolar akıp dönüp yine Amerika'ya dönüyor. Borsada şirketlerin değerini şişiriyordu.
Şimdi böyle olunca böyle bir krizde ne yaptı insanlar? Bitcoin'i bozdurdu. Mesela geleceğin para sistemi deniyordu. Ulan çöktü, bütün para falan kalmadı. Nasıl üreteceğiz diye konuşuyor adamlar. Herkes parayı çekti. Ekmek alması için hisse senedine falan değil, nakite ihtiyacı olduğu için adamın. Hop her şeyi bozdurdu. Borsadan falan çıktılar. Abi tüm dünya birdenbire böyle bir yıkıma uğradı. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Acaba gerçekten de şunu diyecek mi ya? Bence ülkelerin birleşmesi lazım. Abi harbiden sanal bir alemde yaşıyoruz. Yani gerçekten sanal bir alemde yaşıyormuşuz tamamen. Bu zenginlik dediğimiz şeyler falan tamamen geçici, bunu dünyada test etmiş olduk. Bence birleşelim. Bazı dünyevi sorunları, hani insanlık sorunlarını hep birlikte çözelim. Çünkü sen bakma Afrika'da 1 trilyon sorun yaşanıyordu abi. Afrikalıya Ebola olduğu zaman ya da bilmem ne virüsü bulaştığı zaman dünyanın umurunda olmuyordu. Şimdi bize dokununca oldu yani. <laughs> Aa virüs diye bir şey varmış falan diye.
Abi şu an bak öyle bir şey ki trilyon dolarların olsa yani yapabileceğim bir şey yok, anladın mı yani? Hani evdesin ve bir anda abi ne başbakanlar, bakanlar falan şey oluyor. Yani <laughs> virüs kapıyor yani. Evet, en iyi tedavi görürsün ama hiçbir zaman garantisi yok yani bu işin nasıl olacağına dair.
Abi bir tweet var zaten.
İnsanı korkutan şey de o. Evde otururken seni bulabilir yani bu. Yani o yüzden de tüm ülke sefer...
Evet, bir tweet vardı. Diyor ki ulan bu zenginler tüm dünyayı gezdiniz, paranız vardı biz fakirler evde otururken virüsü topladınız getirdiniz. Sonra da biz fakirleri yiyeceği makarnaları da satın alıp onu da tükettiniz demiş. <laughs> Fakire de yemek bırakmadınız. <laughs>
Ama ben mesela dünyaların tam tersi bu olaydan sonra biraz daha içe kapanacağını düşünüyorum. Hani ülkelerin. Yani hani bir araya gelip çözüme ulaşma noktasına ne zaman gelirler bilmiyorum ama şu olay böyle geçtikten sonra bir de bunun mesela uzun vadede nasıl etkisi olacak? Mesela şeyi düşünsene abi, sosyokültürel olarak da şey var. Bazı hareketler, bak el sıkışma olayı biter, ben sana söyleyeyim yani. Bundan 10 yıl sonra kimse kimseyle el sıkışıyor olmaz ve bunun sebebi bu olay olabilir yani. Hani böyle uzun vadede tarihsel süreçleri de olacaktır bazı ufak hareketlerde falan.
Ya şey şimdi mesela biz şirketlerle onu konuşmaya başladık. Ben son böyle 2 haftayı tamamen webde sanal sunumlara katılarak geçirdim. İnsanlarla toplantı yapıyoruz görüntülü falan, iş toplantıları.
Hmm.
Ulan ne dandik işmiş, niye toplantı salonunda toplanıyormuşuz ki? Trafik çekiyormuşuz, bilmem ne yapıyormuşuz. Anlatacağı şeyi anlatıyor, dinliyorum işte yani. O sırada bir işim varsa en azından onu da yapabiliyorum rahat rahat. Ne bileyim eşofmanla falan oturuyorum yani. Bir de giyinip sabahın köründe yola çıkmıyorum.
Değil mi?
Böyle yapılabiliyormuş abi. Neden yapmıyormuşuz? Yani biraz evvel onu konuştuk. Yapabiliyorsak böyle de yapmak lazım. Bence ilk değişim orada olacak. Masraflardan kısacaklar. Bu lansman mansman dediğimiz şeyler ürün odaklıysa, ürüne dokunman lazımsa evet seni davet edecek. Ama genel bir özellik, bir servis falansa böyle uzaktan dinleyeceksin, geçecekler abi. O kahvaltılar, yemekler falan filan kalmaz bence teknoloji dünyasında.
Ya ben Şey de olabilir.
İkinci, Dinliyorum abi seni.
Mesela bazı sektörlerde bu olayın uzun vadeli olmasına göre yani online evden çalışma olayı biraz daha kültürü biraz daha yerleşebilir yani. Hani çünkü bazı küçük işletmeler belki bizim gibi dijital ajanslar, dijital ajans işi yapan insanlar falan mesela böyle illa ofisten çalışmak zorunda olmadıklarının da farkında olabilirler buradaki verimlilik oranına göre yani.
Ya şimdi mesela
Çünkü ofis büyük maliyet abi. Yemek kirası, oradaki işte elektriği, suyu, gideri bilmem nesi falan filan bayağı büyük gider yani.
abi süper söyledin. Bu sabah yine uluslararası trilyon dolarlık bir şirketle toplantım vardı. Orada da dile getirdik. Yani şöyle bir dile getirdik abi onu da. Bak şimdi Donanım Haber'in ofisini biliyorsun. Bir yukarıda ofis var, bir de aşağıda biz varız yani.
Aha.
Aşağıya kira dönüyor, ısıtması, soğutması, elektriği ayrı bir parası var onun Donanım Haber'in maliyeti. Ama ben işimi evden görebiliyormuşum. Ben de bunu gördüm. Ürün inceleyebiliyorum. Yani çekimlerim hiçbir şekilde aksamıyor. İşim de hiçbir şekilde aksamıyor. Toplantılara da katılabiliyorum. O zaman öyle bir ofisin olmasına gerek var mı gerçekten? Hani Mesut Çevik için. Acaba Mesut Çevik'e yol parası ödenmeli mi yani? Mesut Çevik gidip gelmeli mi ofise? Bence günün sorgulaması gereken konulardan bir tanesi donanım haberi olarak en azından. Ofisten maliyeti kısıp o kirayı vermek yerine Mesut Çevik'e maaş olarak vermek mesela.
Sen bu sen <laughs> sen zarfı attın.
Çünkü buranın da bir maliyeti var. Enis için bu odanın da bir maliyeti var yani. Burası da boşuna elektrik su yakmıyor.
Sen Inception'ı ektin şu anda yani. O fikri ekiyorsun. Başladın çalışmaya yani ufak ufak.
Abi yok gün şey diyor ya, gelin diyor ofise niye gelmiyorsunuz? Buna alışmamız gerek falan diyor. O alışmacılardan daha en baştan zaten başladı bize. Abi niye gelmiyorsunuz ben?
Abi sen alış, biz sonra alışırız deseydin. <laughs>
Abi geçen şey dedi ya, ben ofisteyim isterseniz gelin. Abi dedim yok kalsın. Sağ ol teşekkürler eyvallah dedim. <laughs>
Şey peki, senin çocuk falan nasıl dışarı çıkmadığı için böyle şey oldu mu? Bir garip geliyor mu?
Abi o çok mutlu. <laughs> Yani ona hep böyle cumartesi pazarmış gibi geliyor şu anda. Hani tamam enerjisini atamıyor, ben fark ediyorum. Hani biraz dışarı çıkması lazım falan filan da. Abi geçen dinliyorum. Bilim insanları da hiçbir halt bilmedikleri için adam şey diyor yani hiçbir şey bilmiyoruz demeye getirdi. Dışarı çıkmayın bence dedi adam abi. Yani gerçekten dışarı çıkmak riskli dedi adam. Ya da çıkacaksan hiçbir yere dokunma, hiçbir insan görme falan dedi.
Öyle.
Ulan dışarıda şimdi geçen bir çıktım ben 10 gün falan oluyor herhalde, 12 gün falan zorunlu olarak hani alışverişe. Abi birini görüyorsun, kaldırım değiştiriyorsun. Bir de sokakta hala yere tükenen adam gördüm ya. O an dedim bu var ya, bu virüs bizde bitmez ya, bitmez abi. <laughs>
<laughs> Ya evet ya. Benim de en büyük ütopik korkum şu. Yani inşallah böyle bir şey olmaz da hani bu rüya, kabus gibi bir şey. Tüm ülkelerde bitmiş. Bizde kalmış. Kendi içimizdeyiz <laughs> öyle dışarıda çıkamıyoruz, dışarıda yürüyemiyoruz.
Duvarda örmüşler böyle dışarı, tamam mı?
Böyle kalmışız falan. Bir türlü bitmiyor anladın mı? Mangalcısı, piknikçisi, çalışmak zorunda olanı, çalışmak zorunda olmayanı, kahve içeni bilmem ne falan. Bir türlü böyle bitmeyen bir şey var. Tabii bu çok ütopik bir şey yani de Amerika yani bitmezse bugün Amerika'da bitmesi çok zor olur büyük ihtimalle. Çünkü evde ülkesi hayvan gibi büyük, çok fazla insan var içeride. Ve yani bambaşka kültür, bambaşka eyaletler, yönetim şekilleri farklı falan. Hani o yüzden nasıl bitirecekler onu bilmiyorum Amerika tarafında.
Abi bu nasıl bitecek?
En büyük soru işareti o.
Bağışıklı olanlar ayakta kalacak abi. Bağışıklı olmayanlar da
Abi öyle de ya bu sadece öyle etkilemek. Mesela sağlık sisteminin çöktüğü bir noktayı düşün. Yani normal hastalıktan bile ölebilirsin Allah korusun.
Ha, evet.
Yani adam hani korona olmasa bile başka bir rahatsızlık olsa bile hastanede o hizmeti alamayacağı bir noktaya gelme durumu var insanların ve o çok korkutucu olan kısım zaten bence biraz o yani.
Abi ekonomik olarak toparlanma bence çok zor olacak.
Ya yoksa ekonomik olarak
5 yıl 6 yıl biz bunun etkilerini hissedeceğiz.
bence de. Ya ben yani gülüyoruz, eğleniyoruz ama ben de ciddi ciddi mesela onunla ilgili endişem var. Tabii endişeli olmak bir şey değiştirmediği için gülüp eğleniyoruz yani. Çünkü endişeli olsam ne olacak anladın mı? Gidip hani dünya ekonomisini düzeltecek halim yok yani <laughs> endişeliyim diye.
Abi hiçbir şey yapamazsın.
Ama onunla ilgili bayağı bir sıkıntı yaşanacak bence de.
Yani bunu düşünmesi gerekenler düşünsün. Onlar endişelensin abi. Ben şu anda elimden geleni yapıyorum.
Ha param var diyorsun yani. Rahatım diyorsun yani.
Abi şimdi şey de çok garip. Para da sanal. Yani param var diyorum ama hiper enflasyon yaşanmaya başlarsa ne alacağım abi evden çıkmadan?
Evet.
Ya da alamadıktan sonra.
Abi zaten ya evet onu diyorum. Aynen öyle ya. Paranın şu an herhangi bir değeri yani sen hani diyorsun ya borsa çöküyor falan filan. Ya elimizdeki nakitin bile değerinin ne kadar süreli olacağı belli değil ki yani.
Evet. Şimdi orada sadece şöyle bir avantaj var.
Hani yakında
Mesela Avrupalı bir adam olsa.
şunu verip yemek alabilirim yani anladın mı?
Heh.
Hani <laughs> eşya değişim takası.
<laughs> O, abi kaç tane var? Bende 3 tane gamepad var yalnız ha.
<laughs> Bunda, bak mesela şeyde çok korkunç ya.
<laughs>
Üçüncü parti firmaların birçoğu PlayStation Xbox fiyatlarını yukarı çakmış.
Oo.
4000 lira falan şu an PlayStation 4'ler falan.
Ya ben neye pişman oldum abi?
4000 lira.
Hatırlıyor musun? Sana söylemiştim ben Bartu'ya yaz tatilinde karne hediyesi olarak Switch alacağım diye.
Aha.
Abi niye almadım ben onu o zaman ya? Sen de demiştin ya alalım işte var falan diye. Almadım abi yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Erkenden al sakla bir yere yani değil mi? Çocuk için. Yapmadım. Ne de olsa dedim dolar.
Aynen.
Dolar olarak duruyor parası kenarda falan. Şimdi aleti bile bulamayabilirim. Hani <laughs> öyle bir durum var.
Evet.
Ya zaten Çin eğer dönmeseydi üretime, Çin üretime döndü abi.
<laughs> Evet.
Birçok ürünü biz bulamayacaktık bir yerden sonra. Yani olmayacaktı. Yok diyeceklerdi abi. Parasını versen de olmayacaktı yani. Öyle garip bir durum.
Öyle.
Ama umarız hızlıca geçer.
Sıkıntılı ya.
Yani şu an tabii alışığız abi. Şu an dediğim gibi biz işimizi evden yürütebilen adamlarız. Bizde stresi o kadar fazla olmadı. Ama bir de sürekli dışarı gidip gelmek zorunda olanlar var. Mesela senin eşin öğretmen abi, öğretim görevlisi.
Hı hı.
Gidip geliyor. Abi onların yaşadığı stresi de anlamamız lazım. Yani dışarıdaki insan eninde sonunda sadece kendini değil ailesine de bulaştırma riskini taşıyor.
Zaten ya bizim şansımız gene şu. Hani çok şükür bir araba var altımızda.
Evet.
Mesela onunla gidip geliyoruz. Tabii sonuçta bir toplu alanda bulunuyorsun. Okulda mesela bir toplu alan ama en azından kalabalık değil ve mesafe koruma şansın var. Çünkü belli bir sosyokültürel düzeyin üzerindeki insanların toplandığı hani o bilince sahip insanlar var bir şekilde. Yani evet şartlar gene müthiş değil ama en azından dip dibe gitmek zorunda değilsin yanındakiyle.
Aynen aynen. Haklısın.
Ama mesela toplu taşımaya binmek zorunda olan insanlar için çok korkunç bir durum yani bu. Hani ya hakikaten şey ya tamam ben de virüsün mesela böyle her bulaştığı insanı pat diye indirmediğini, öldürmediğini farkındayım. Ama genelde psikolojik olarak yıpratan bir süreç bu abi. Ve bu süreç bir insanlar yani insanlar yani biz de evde oturanlar da bundan etkileniyor. Herkes kendince bir şekilde etkileniyor bu süreçten.
Ya o yüzden umarım en yakın zamanda artık hani ekonomik önlemler mi olur? Nasıl önlemler olur bilmiyorum ama bir şekilde bunun çözülmesi lazım. Çünkü virüs gitmeyecek belli yani.
Ama ben çözümü sana söyledim işte başta. <laughs> Kapıları açıyorlar.
Herkes ama o zaten şey deniliyor ya işte dünyanın 3'te 2'sine bulaşacak diye bir muhabbet var ya. Hani bir şekilde dolaşacak mı bulaşacak.
Evet.
Yani bizim amacımız bunun aynı anda olmamasını sağlamak.
Ne kadar geç olsa. Evet.
Yani bunu uzun vadeye yaymak. Hani ve olabildikçe bağışıklığı güçlendirecek buna karşı önlemleri, ilaçları bulabilmek, tedavi arttırabilmek diye bir muhabbet var ya işte. Amaç o. Ne kadar geç yakalanırsan o kadar iyi aslında. Şu an biz kaçıyoruz yani.
İşte benim yöntemim de en erken şekilde çözüm abi. Yani sağlık sistemi de hani iyileşsin diye beklemiyorsun.
<laughs> Senin yönteminde 7 milyar yan yana gelsin, <laughs> tık diye ne olacaksa olsun ve bitsin yani.
Hatta böyle mobilize sistemler olacak. Yerdekileri toplayacaksın işte falan böyle. Yani en hızlı <laughs> en hızlı çözüm bu herhalde.
Evet. İşte Mesut Çevik'in,
Çünkü ben <laughs>
George Orwell'in 1985'inden 85 mi 84 mi? 84'ten sonra Mesut Çevik'in 2020 kitabıyla beraber yerden düşenleri topla.
abi şimdi şey Division'da ben o hani alevli adamlar vardı ya, o ekiptenim. Sen de karşıdaki ajanlar ekibindesin şu anda.
Ve yakıyor.
<laughs> Biz çözümü bulmuşuz abi yani. Hasta mısın? <laughs> Yani yoksa ben gerçekten şeyi düşünüyorum abi, bir tane hasta kalsa ilacını bulamadığını düşün bunun.
Ya arkadaş ya.
Yine aynı şeyi yaşayacaksın. Yani zombi filmleri gibi işte bir tane zombi kalıyor hep, ondan sonrası tekrar diriliyor ya. Abi bunun kurtuluşu yok o yüzden.
Devam ediyor.
Yani umarım sevenlerimiz, çevremiz, sizler, izleyenler herhangi bir şekilde evet, sıkıntı yaşamadan atlatırsınız.
Neyse. Evet, sağlıklar yerindedir.
Belki de biz atlattık. Belki de siz atlattınız. Bir de böyle bir garip bir yanı var bu işin. Yani geçen bir profesör anlatıyordu. Diyor ki denek grubu oluşturuluyor diyor. İlaç deniyorlar diyor. Ulan diyor ilacı vermedikleri adamlar da iyileşiyor diyor aynı oranda diyor. <laughs> Yani şey de var. Grup var evet. Mesela diyeyim ilacı verdikleri %90 iyi oluyor. İlacı vermedikleri %75 iyi oluyor. Bu sefer şeyi anlayamıyor bilim adamı. Hani o kadar fazla denek üstünde çalışamıyor ya.
Etkisini.
Kendi kendine iyi olanlar falan da var.
Evet zaten
Ulan ilaç gerçekten işe yaradı mı acaba? Onun için en son uçtaki hastalarda artık denemeye başladılar. Yani en uçtakileri kurtarırsak zaten diğerleri kurtulan kurtuluyor. Onlara şeyi çıkartamıyoruz diye. Ama umarım çıkar ilaç milaç da. Sadece beni şey umutlandırdı. Çok kızıyordum. Yani ilk 2-3 hafta Türkiye'den üretim değil de böyle hep şey bekliyorduk. Almanlar üretir mi, Amerikalılar bir şey yapar mı falan. En azından bizdeki üniversitelerde bir bilimsel çalışmalara başladılar bir şey üretmek için. Belki de ilaç bizden çıkacak.
ben şimdi haberi okudum mesela, bir tane ilaç pozitif etkisi olduğu tespit edilmiş.
Hı hı.
Korona hastaları üzerinde. Türkiye'de yapılan bir ilaç. Şimdi seri üretime geçiyorlarmış diye haber okudum ama o kadar çok haber var ki yani kaynağına inmek çok zor haberlerin ya. Ve herkes internette bir şey paylaşıyor. Herkes oradan alıyor, buradan alıyor bilgiyi, şuradan şöyle yapıyor falan filan. Şu an hiçbir bilgi benim için %100 geçerli değil. Sadece kafama böyle çok uyan oluyor. Ha bu mantıklı dediğimi seçiyorum şu an. Seçmece yapıyorum içeride.
Şu anda en büyük ihtiyaç ne biliyor musun abi? Bence devletin buna el atması, hatta bana destek vermesi lazım. Gerçekkomploteori.com'u açsaydım ben eğer. Tamam mı? <laughs> O site üstünden insanları bilgilendiriyor olacaktır şimdi. Gerçek komplo teorileri.
Ya valla bir tane
Bu virüsü Amerika yaptı.
Kickstarter yap bir tane böyle.
Evet harbiden ha.
Realkomploteorileri.com diye.
Bütün komplo ihtiyaçlarınız tek bir hanede giderilecek diye böyle.
<laughs>
Tek bir seferde hepsini gidereceğim.
Aynen.
Hiç merak etmeyin diye. Evet arkadaşlar, ikisi bir özel bölümünde ilk defa Enis'le beraber evlerimizden uzak bağlantıyla 5G, 5.5G teknolojisiyle buluştuk.
Evet.
Sponsorlarımıza teşekkür <laughs> ederiz. Discord bize bu <laughs> altyapıyı sağladığı için herhalde en büyük teşekkür hak ediyor.
Evet.
Bu arada son bir şey söyleyeyim. Zoom kullanmaya başlamış birçok şirket. Onlar da bizim gibi hacklenebilirler.
Evet.
O an YouTube'u konuşmadık. Dur onu <laughs> son bir belirteyim, unuttuk. O başta bir arkadaş varmış.
Ha doğru.
Multiplayer'da çalıştığı söyleniyor.
<laughs> Uygunsuz sitelere tıkladığınız için hesabınız çalındı.
Ve demiş ki <laughs>
Açıklayın.
abi
Ne oldu? Kim ne yapmış? Belli oldu mu? Kimden çalındı?
ben bir video çektim anlattım ama izlemeyenler için şunu söyleyeyim.
İsim verme. Belli oldu mu sadece?
Abi biraz bizim mallığımız var gibi yani, çok açık <laughs> taze söylemek gerekirse.
<laughs> Biraz mı?
Abi şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
Kişisel bir kanalda bir tane hesap oluyor biliyorsun. Sen giriyorsun zaten.
Evet.
Hani Enis Kirazoğlu'nun en fazla eşin girer. Belki kardeşin belki yani, tamam mı? O yüzden o hesapta tek bir hesap, tek bir şifre olması mantıklı. Ama bizim Donanım Haber'de bir trilyon adam var, tamam mı, hesaba erişmesi gereken. Satış, pazarlama var, haber grubu giriyor bazen, biz giriyoruz. Erdi ayrı giriyor, Burak ayrı giriyor, kameraman var falan. Abi biz herkese tek bir hesap veriyorduk. O hesabı veriyorduk yani. Öyle olunca kim bilir...
Yetkilendirme yapmadınız yani.
Aynen, kim bilir kim tıkladı abi o link. Yani ben tıklamadım Enis için, onu söyleyeyim baştan yani. O suçlamaları kabul etmiyorum kesinlikle.
<laughs>
Ben evimde odamda çalışan bir insanım yani. <laughs> Tıkladığım linkler de bellidir arkadaş.
Bak odamda çalışıyorum.
Ya <laughs> çünkü bizim o hesabın mail adresi hiçbir yerde yazmıyordu mesela.
Odamda ne çalışıyorsun?
Ben diyorum ki kesin birisi bilgisayarından kaptırdı onu. Yani hiçbir yerde yazmayan mail adresine ulaşamıyorsun Google'da bildiğim kadarıyla.
Tabii.
Nereden bileceğim ben senin Google'a hangi mail adresiyle kayıt olduğunu?
Yo, o bence de öyle ya. Sadece yapan kişi utandığı için söyleyememiştir <laughs> büyük ihtimalle ama biri bir şeye tıklamıştır da ondan olmuştur yani.
Ya şey bile olabilir.
Yoksa diğer türlü çok zor.
Dikkat ettiysen bir sürü mal mal mail almaya başladık şu an. Bana çok geliyor, sana da geliyordur.
Evet.
İşte copyright saldırısı var, bir şey bildirildi, bir yorum geldi filan diye.
Geliyor.
Bir de adres şu: youtube.de.com abi. Yani o kadar gerçekçi duruyor ki hesap. Bu hesap sürekli herkese mail atmaya başladı bizim çevrede de.
Vay.
Ona tıklarsan abi, şifreni falan girersen yandın yani, öyle söyleyeyim. Çift koruma yoksa gittin. Bizdeki çift korumayı da güvenilir bir bilgisayara sızıp aldılar diye düşünüyorum. Yani yoksa mantıklı bir süreç değil abi. Yani Google'ı suçlamak istemiyorum.
Ya
Kesinlikle Google yanlış anlamasın burada. Hata bizde de olabilir.
<laughs> bana mesela şey mailleri geliyor işte abi oyun yaptık, demosu burada bakar mısınız diye. Büyük ihtimalle yapmışlardır. Büyük ihtimalle demosu olur ama abi şu an bilmediğim exe'yi niye indirip çift tıklayayım anladım ya. Hani ne kadar iyi niyetli olsam da o CV'ni atıp anam baban kimliği nüfus cüzdanıyla beraber başvuru yapsam da abi yani normal platformlarda hatta izleyen varsa buradan söylemiş olayım. Eğer bir şey ürün yapıyorsanız uygulama olur, demo olur, oyun olur, film olur, dizi olur fark etmez. Üçüncü parti güvenilir platformlar üzerinden onun linklerini atıp paylaşmanız daha sağlıklı olur. Çünkü kimse indirip Verdiğiniz linkten, Google Drive'dan veya işte atıyorum mediafire.com'dan indirip o exe'ye veya işte bilmem ne dosyasına tıklayıp çalıştırmak istemeyecektir bu devirde.
Bu arada seni tebrik ediyorum abi, helal olsun.
Aklınızda olsun.
Yani bizden daha teknik bir adammışsın bu konuda. Çünkü şöyle bir şey var. Yani mesela son birkaç YouTube kanalı bana ulaştı. Kişisel YouTube kanalları. Abi biz de aylar oldu kanalımız kapıldı, şey yapamıyoruz diye. Bir tanesini şöyle çalmışlar abi. Adama demişler ki ama bak buna hepimiz düşebiliriz yani. Çünkü Android'in marketinde de ne yazık ki şeyler oluyor biliyorsun. Virüslü uygulamalar olabiliyor.
Evet.
Abi adama demişler ki bizim bir uygulamamız var. İşte marketteyiz. Reklamını yapmak istiyoruz. İndir telefonuna. Bir bak, eğer uygunsa senin için kanalında sana şu kadar para vereceğiz. Abi adam indiriyor. Akşam uyurken özellikle gece saatlerini seçiyorlarmış. O uygulama abi tokenları falan okuyormuş arkada gelen SMS'leri falan. Adamın kırıyorlar abi, giriyorlar içeri.
Aa.
<laughs> Alıyorlar. Böyle çalıyorlarmış. Telefona falan da yüklememek lazım. Apple'ın abi iPhone kullanım mesajıyla bu. <laughs>
Google'dan da uzak durun. <laughs> Siz en iyisi hiçbir linke tıklamayın abi.
Yok, neye güveneceğiz abi? Onu bilmiyorum. Yani kısacası gerçekten hiçbir linke tıklamayın. İndirecekseniz de yorumlarını okuyun uygulamanın. Gerçekten indirilmiş bir uygulama, bir işe yarar uygulama mı?
Abi YouTube'da donanım haber var.
Anlarsın zaten.
Mesut Çevik var. Enis Kirazoğlu var. Bu üç kanal neyinize yetmiyor ya? Ne gerek var oyuna, ne gerek var filme, diziye, uygulamaya.
Başka hiçbir kanala girmeyin abi. Ruhi Çenet izliyor insanlar.
Girme.
Niye izliyorsun <laughs> abi? Diye milyon izle. <laughs> Gitmeyin abi onlara. Beni izleyin sadece. Evet dostlar, bir ikisi bir de daha karantina altında bu zor şartlarda sizin için, sadece sizin için çektim.
Evet. Evet.
Bakın inanın çok zor şartlarda bunu sizin için hallettik. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Lütfen kanalımıza üye olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
İtopya'dan son sistem donanımlarla donatılan, özel yapım, güzel görünen böylesi kaslı bilgisayarları satın alabileceğiniz gibi aynı zamanda herkese hitap eden oyuncu bilgisayarları da bulmak mümkün. İtopya ikisi biri sunar.